Değil mi?
Tahsin abi hayırlı işler.
Ha, hadi hocam.
Nasıl bir gün pazar?
Pazar güzel hocam, bugün iyi.
İyi değil mi?
Gündekinden iyi bugün. Dün ağlıyordu ama bugün gülüyor.
<laughs> Dün nerede ağla? Ağlamaz Tahsin abim ya.
Ee, ağlamadı.
Ağlamaz. <laughs> Senin olan mı o? <laughs>
Hemen gidiyorum bakalım. Hocam hayırlı günler.
Sağ ol. Abi enki paraları iyi yere sok bak. Çalarlar malarlar iyi yere sok. Valla. Ana çuvalı mı diyor o? Sağ ol, sen nasılsın?
Kolay gelsin.
Sağ ol, hayırlı bayramlar.
Bayramlar inşallah hocam.
Orhan hoş geldin Orhan. Bayrama geldin.
Evet.
İyi, hayırlı bayramlar.
İyisin değil mi?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Şükür hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Amin hocam. Hocam görüşürüz, hayırlı bayramlar.
İnşallah. Tahsin abi, İciler nasıl, iyi miydi İciler?
Bunlar normaldi hocam ya. O gün üzüldüm, seni götüremedim ya.
Önemli değil ya. Sonra bir yerimin işim çıktı zaten.
Vallahi.
Önemli değil.
Dedim ya, ya ben de buradan malı yüklediydim.
Olsunlar olsun, boş ver. Nasip nasip.
Nasip nasip.
Aynen.
Telafi eder.
Aşık.
Hocam merhaba.
Bak video çekiyorum da.
Buyur hocam.
Torunlara bir şeyler aldın değil mi? Bayramlık.
Aldık abi.
Aldım hocam, her şeyi aldık. Bayramlık.
Bayramlar düzü ya. A'dan Z'ye.
Böyle bir baban olduğu için şanslısın vallahi.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar hocam.
Azime teyze.
Bak bak bak.
Bana da bir tane pamuk elma al hadi.
Alırım al.
Almıyorum, şaka diyorum ben. Şaka şaka şaka. Ben yemem. Sen bunları al. Bunlar kim?
Torunları.
Ha, sen niye oldun? Geldi mi?
İsmail'in hanımı.
Tamam. Kimin?
İsmail'in.
Ha tamam. <laughs> Al al bunları al. <laughs> Ben yemiyorum, sağ ol. Hayırlı bayramlar.
Gördün mü? Alınmaz diye etme bak hocam. Elinden al vere. Eli açıktır.
Alır alır, ben şaka diyorum ya, ben yemem. Ben sevdiğim için takılıyor bana. <laughs> Teyzeciğim hayırlı bayramlar. Oğlanlara selam söyle eşine. Heh, söyle dur. Çay içeceğim, tamam hadi getirin bak.
Ulan onlar getirmez orada uçan ya.
Merhaba. Aldınız bu bayramları. Ne aldınız ye?
Her şey aldık hocam.
Bu kıza mı?
Evet hocam.
İyi de hak ediyor mu bu?
Hak ediyor hocam.
Dershane çalışıyor mu?
Aynen hocam, çalışıyor.
İyi o zaman al verin ya. Ama uslu birine de benziyor <laughs> maşallah. <laughs> İyi iyi. <laughs> Gazi dayı. Ne ediyorsun?
Hayırlı yayınlar, hayırlı yayınlar.
Sağ ol sağ ol. <laughs> Hayırlı bayramlar.
Sağ ol, sana da hayırlı bayramlar.
Erdoğan anam bana pamuk helva alacaktı. Bak istemedim. Çocuklara alıyorum gari.
Nerede o? O tem orada ama.
Burada işte orada. <laughs> Ne yapıyor bunlar? <laughs> Oynuyorlar.